Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Başladık zaten maçımıza. Şey, doğal afetler oynuyoruz. Ee, bakın Ayşe de var. Şu Ayşe bakın. Ben şu mavi saçlı olan önümdeki.
Görüşürüz.
<laughs>
Evet.
Ayşe, Ayşe bak burada tsunami olabiliyor. Ben çatıya çıkacağım.
Abi şu anda bizim çatıya çıkmamız mı gerek?
Bak biraz sesli konuş. Bak sesli konuş. Sesin gitmez.
Hı.
Sesli konuş.
Ateş geliyorsa biz yandık abi.
Hı hı. Ama ya tsunami'dir. Meteor yağmuru Ayşe çık çık. Ayşe izle ve yukarıyı izle ve kaç. Dur. Aşağı inmem lazım. Ayşe sen değil.
Aşağı
Ayşe yukarıya bak ve kaç.
kaç kaç. Dur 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 dur. Dur yoktur inşallah ölümde.
Allah. Oy. Oy.
Bayağı yıkılmış.
Her taraf yıkılmış.
Ne haber? Ne yap? Ne haber? Ne haber abi?
<gasps> Oy. Direkt önüme geldi.
Bu ne abi? Bu ne? <laughs> Çok yavaş. Ne?
Yanıma gelecekti. Ayşe, Ayşe ölecek. Ayşe şuradan yukarıya çıkabilirsin. <gasps> Ölecektin az daha.
Dur. Ne
Çık Ayşe gel.
Abi beni de ettirden.
Yine öldüm. Her şey ittiriyor.
Be.
Ayşe düşüyorum ya.
<laughs>
Ne oluyor yine? Aha.
Ama gitti mi?
Oy, öldüm. Ha, kazandık.
Ama kazandık. Ama ben sana bir şey söyleyeceğim.
Ne diyeceğim?
İşte sonra gelirse falan biz öldük abi.
Hı hı.
Ya meteor yağmuru gelecek galiba.
Ya abi ya asit yağmuru çok kötü. En güzelleri ya tsunami. Ben tsunami'yi çok seviyorum.
Aha, ben de tsunami.
Clash Office.
Ha, hep tsunami, tsunami gelsin değil mi?
Hı hı. Ben en yukarı çıkacağım.
Tabii.
Abi burada tsunami gelmez ki. Ama belki gelir.
Bunlar, bunu.
Hadi. Ben en yukarıya çıkıyorum.
Bu, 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 bu.
Sus. Hayır o değil.
Ne?
O başka bir Ayşe, ne bulutu?
Ne?
Neredesin?
Burası.
Öldün mü? Aşağı çıksana.
Hı?
Yukarıya çık. Aha kar fırtınası, sıcak yer bulmamız lazım. Abi ya burada sıcak yer nasıl bulak biz?
Evet.
Aha ben ısınıyorum. Sıcak burada. Aha. Dur ver. Dur ver. Bak seni de sıcak yapacağım Ayşe. Arkadaşlar şu an ben ısınıyorum. Ayşe'yi de yanıma getireceğim. Ayşe'yi de yanıma getireceğim de ben neredeyim ama.
Buradasın.
Öleceksin Ayşe. Ayşe bulamadım bir şey seni. Beni.
Başı diyeceğim.
Ayşe ölecek arkadaşlar.
Canım az.
Ha Ayşe'de sıcak yer bulduk sonunda. Ayşe orada kal tamam mı? Ayşe aşağıda. Allah üşüyorum.
Bu adam yanımda.
Üşüyorum ben. Aşağı inmem lazım.
Benim yanıma mı gel?
Donacağım donacağım. Oh.
Oh be.
Reset çıkacağım.
Ben de ya.
Sen de reset çık.
Canım az benim ya. Canım canım.
Öldüm canım dolsun diye.
Ya abi.
Tamam reset çek. Şu.
Ay. Sonunda geldim be. Abi şu şuna, şuna binmeyelim abi, o bizi öldürür.
Aha. Aynen arkadaşlar bakın. Şuradaki var ya. Bakın şuradaki canı, canımızı azaltıyor çok hızlı olduğunda.
Evet binmeyelim ya. Adamlar binmeyin.
Bum bum.
Binmeyin adamlar tamam.
Bu ne işe yarıyor ben de bilmiyorum. Ayşe hortum. Bence Ayşe en tepeye çıkmayalım. Hortum falan gelir ölürüz. Ama su baskını gelirse çıkarız. Şöyle bir bakayım.
Ben içerideyim. Ben küçük bir evdeyim.
Su baskını da yok.
Küçük evde.
Kasırga!
Çıkayım mı?
Nereye? Evde dur.
Durdum durdum evde durdum.
Hangi evdesin?
Yoksun. Heh. Şu kasırga gelecek.
Benim yanımda gözünü.
Yanımıza geliyor kasırga. Dur yavaş yavaş. Çık çık. Çık evden. Oha, evleri ne yapmış? Yuh! Yanıma geliyor.
Bizim evde.
Kasırga yanıma geliyor.
Adam ölmüş bir tane.
Ölme Ayşe.
Bir tane adam ölmüş.
Ha, arkamda mısın? Tamam.
Bir tane adam ölmüş abi, bu ne?
Adamlar ölüyor.
Gel, bir tane adam ölmüş burada.
Anne.
Bak. Üstü falan yok.
Ya Ayşe'nin saçı gitti.
<laughs>
<laughs> Ayşe'nin saçı yok artık. Aa, benim de saç yok. <laughs> Ayşe gidiyor. Ayşe saç yok.
Ay,
Kel aldık.
abi şey, orada bir tane adam ölmüştü, ben onu görmüştüm.
Görmüş müydün?
Hı, ölmüştü bir tane.
Aa, öleceğim. Öleceğim, öldüm. Ya abi nasıl ya?
Öleyim mi? Kazandım.
Aa, şu bir YouTuber'cı.
Hı?
Şu
Hı?
Kindergarten'da oynuyordu eskiden.
Hı. Orada sen. Abi şu yeşili e, topların üzerinde duralım hadi.
Her şey sıkıcı ya, her şey sıkıcı.
Ben şunu tutacağım.
Bekleme odasına bir şey koymamışlar.
Ben şunu tutacağım. Ya.
Ya yine mi bura?
Ya evet ya.
Bulutlar geliyor. Asit yağmuru mu acaba?
Bulut nerede? Şunlar bulut mu?
Evet, yukarıdakiler bulut.
Nasıl?
Bence asit yağmuru gelecek, öleceğiz.
Evleri bozuyor mu bulut?
Şu Bumblebee'ye benziyor oğlum.
Evet. Bunu bilme, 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 bilme. Neden? Ah! Kum fırtınası.
Kum fırtınası her şeyi uçurur.
Hı.
Bu direkt uçar mı ki? Sağlam mı lan? Bu direkt sağlam mıdır? Aşağı in aşağı.
Allah, çok hızlı bir şey göremiyorum. Abi bir şey göremiyorum şu anda.
Yok, hiç sağlam değil. Hiç sağlam değil.
Ya bu yıkılıyor bu da.
Yıkılacak şimdi.
Allah Allah, öleceğim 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 öleceğim.
Eve gireceğim, eve gireceğim.
Canım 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 az. Canım az. Allah canım az, öleceğim.
Ayşe yürü içeriye.
Uh. Aynen bakın direkt hiç sağlam değilmiş. Ayşe öleceksin ya.
Öleceğim abi. Çok yardım alır.
Ay ne sıcağı. Evet arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Arkadaşlar durun. Ee, bakın. Gidebilirsem hızlı. Bakın arkadaşlar. Şuradaki ad benim, bakın iki A'ye bir iki üç yetmiş altı. Şu bu da kardeşim Buro Yusuf Ege Demir. O da kardeşim. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.